Avukatını gözaltına aldınız. Bu sabah da Ekrem İmamoğlu'nun avukatının avukatını gözaltına aldınız. Hala burada konuşabiliyorsunuz. İnsanda biraz haya olmaz mı arkadaşlar? Ekrem İmamoğlu hapishanede, Ümit Özdağ da hapishanede, Selahattin Demirtaş da içeride. Bu üçünün ortak özelliği olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde en güçlü adaylar olmaları. Yani siz adaylarınızı içeriye atarak elemine etmeye çalışacaksınız. Sonra da gelip bize burada hukuktan bahsedeceksiniz. Gerçekten bunlar biraz ar duyma meselesidir. Ha diyorsanız ya vatandaşın parasını çaldınız. Bakın ben size bir kanun teklifi getirdim. Esas no 2'ye 3040 ben verdim. Diyorum ki siyasete giren herkes istisnasız bütün milletvekilleri, cumhurbaşkanları yardımcıları, bakanları yardımcıları, belediye başkanları siyasete girmeden evvel 5 yıl evvelki mal varlıkları MASAK tarafından araştırılsın, saptansın, raporlansın. Siyasetteki her yılki durumları da raporlansın. Bunlar adliyeye konu olamıyor mu? Savcıları, hakimleri etki altına alıyorsunuz. Bunların davasını açtırmıyor musunuz? Hiç olmazsa vatandaş devletin malını kim çalıyor vatandaş görsün. Var mısınız? Atıp tutmakla olmuyor bunlar. Hadi göreyim kahramanlıklarınızı. Bunun altına imza atın. Ben de diyeyim ki gerçekten temiz siyaseti istiyorlar.